Pazarda durum nasıl şu anda?
Hiç kimse yok abi.
Şu an gerçekten iki el piyasası dibin dibini yaşıyor.
Galericilere göre dibin dibi göründü, ikinci el araç fiyatları düştükçe düşüyor, piyasada yaprak kımıldamıyor.
Fiyatlar şu an çok uygun.
Düşer, bir tık daha düşer.
İddialara göre düşüşün sebebi olarak 7 Temmuz kriterleri gösteriliyor. Yeni satılacak sıfır araçlara gelen güvenlik standartı zorunluluğu nedeniyle bayiler ellerindeki stokları eritmek için kampanya üstüne kampanya düzenliyor. Yani otomobil almak isteyenler sıfıra gidiyor.
Sadece bakıp gidiyorlar.
1 milyon 300'e sattığımız arabalar şu an 800 lira, 900 lira civarında.
İkinci el otoda İstanbul'un kalbindeyiz. Burası Rami Otopazarı ama hafta sonu olmasına rağmen, bayramüstü olmasına rağmen neredeyse hiç insan yok, neredeyse hiç müşteri yok. İşte tam da bu durum ikinci el otonun son durumu hakkında bize çok net şekilde fikir veriyor. Dibin dibi deniyor, fiyatlar daha da düşmez deniyor. İşte rakamlar, işte ikinci elde son durum.
Şu an tam alım fırsatı. Araç alanlar gerçekten çok büyük kar edecek. Şu an dibin dibindeyiz. Satışlarımız yok, işler yok.
Sıfır araçlarda ardı arkası gelmeyen kampanyalar, 300 bin liraya kadar varan indirimler ikinci el piyasasını olumsuz etkiledi. Oto pazarları ve galeriler neredeyse bomboş.
Siz kaç paralık araba alacaksınız?
Ben 300-350 anca.
Var mı o fiyata?
O fiyata çok eski bulurum anca.
Hiç talep yok yani şu anda.
Dedik hani okullar kapanıyor, tatil olacak, biraz hareket olur. Yani umduğumuzu bulamadık.